Yaşamadıklarımızın ahlarıyız. Ağzımın uykusunda birikmiş çokça zaman üzülmüşlüğüm. Aynada tuttum ağlamayı, yuttum bütün kasvetli havayı. Her dünü ama her gün yaşamadığımı severek beddualamayı. Oysa ne isterdim inancımdan, aklımda tutamadığım çokluk. Böyle bütün geceyi boş verip çayın her yudumunda sevda konuşmayı. Çok evvel çocukken yapamadığım ne varsa yağmurun altında ıslanmayı. Küçük masada yeni toplanmış dedemin bahçesinden incir koparmayı. Yaşamak pahalı geliyor bizi ucuza harcayan zamanın avucunda. Giydiğimiz hayat bol geliyor ruhumuza. Şimdi yaşamadıklarımızın ahlarıyız. Hangi ses kulağa dağılsa duvar oluyor sade insan. Kış geçti üstümüzden üşüdük derken ölüm ile geliyor her nisan.